Bir önceki videoda sözleştiğimiz gibi Cuma gecesi burada sizlerle birlikteyim. Nihayet Bundesliga ile birlikte artık futbol topunu çevirmeye başlıyoruz. Ee, gerçekten sevinçliyim, gerçekten mutluyum çünkü çok uzun bir zamandan sonra canlı futbol maçı izleme şansı elde edeceğiz yarından itibaren. Ee, futbolu seviyoruz, gerçekten bu oyunun aşığıyız diyebilirim. Ee, tabii ki içinden şunu geçirenler olabilir. Sen iddia ya da bahis alacağın için bu mutluluğun iki kat artıyor diyebilirsiniz. Ama inan öyle bir şey değil. Çünkü biz artık bahis olayını yaladık yuttuk <laughs> diyebiliriz. Ee, çok farklı spor branşlarından gerçekten muazzam kazançlar elde ettik. Twitter'dan ve Instagram'dan takip eden arkadaşlarım zaten duvarda paylaşımları görüyorlardır. Yani ne beyzbolu kaldı, ne dartı kaldı, ne buz hokeyi kaldı, ne tenisi kaldı. Gerçekten çok farklı branşlardan ve gerçekten de iyi kazançlar elde ettik. Hatta futboldan çok daha istikrarlı şekilde devam ed- ediyoruz diyebiliriz biz buna. Ama futbol bambaşka. Futbol gerçekten bizim artık tutkumuz olmuş, biraz önce de söylediğim gibi. Futbol topunu gördüğümüz zaman heyecanlanıyoruz. Yarın eminim ilk Bundesliga maçı çok büyük ihtimal rekor kırabilir, izlenme rekoru kırabilir. Güney Kore maçı bile bir nokta altı milyon kişi tarafından izlenmişti. Bundesliga çok çok daha geniş kitlelere ulaşacaktır. Biz de bunların bir parçası olacağız. O açıdan çok mutluyum. Ee, tabii ki ben sizler için kupon oluşturdum. İki tane kupon oluşturdum. Onları sizlerle paylaşacağım. Bir tanesi iki altmış dört oranlı. Bunların hepsini Nesine'den oynayabilirsiniz. Ya Türkiye İddia siteden, Misli nokta com'dan, Nesine'den, artık nereden tercih ederseniz. Bir tanesi iki altmış dört oranlı olacak. Bir de sürpriz bir kupon oluşturdum. O da on yedi nokta elli sekiz oranlı bir kupon olacak. Fakat kuponlara geçmeden önce bu süreci şöyle hemen kısaca bir anlatalım. Neler oldu, neler bitti ve biz artık nelere göre, e, baz alacağız, neleri göz önünde bulunduracağız. İsterseniz kısaca onları bir hatırlayalım. Öncelikle, e, ligin öncesi işte şu takım şöyle yaptı, bu takım böyle yaptı gibi şeyleri bir tarafa koymak gerekiyor. Şu takım bu kadar gol attı. E, neye bakabiliriz sadece biz? E, başındaki eğer hoca değişmediyse ya da yeni gelen hoca kimse belki hocaların oyun yapılarına bakabiliriz. Çünkü e, hocaların mantaliteleri değişmeyecektir çok büyük ihtimalle. Bildikleri bir oyun standartları var. E, takıma işletmek istedikleri bir sistem var. Ondan dolayı biz evet hocaları biraz baz alabiliriz. Fakat kaç gol atmış, kaç gol yemiş, e, ya da daha önce işte üç maç kazanmış, beş maç kaybetmiş gibi şeyleri kesinlikle baz almamamız gerekiyor. Çünkü iki aylık bir süreçten bahsediyoruz. Devre arasında bile iki aylık bir süreçten, hatta yetmiş güne yaklaştı yanlış hatırlamıyorsam. yetmiş günlük bir süre hiçbir zaman futbolda olmadı. Artı futbolcular nasıl dönecek hepimiz için merak konusu. Hatta şunu söyleyebilirim, futbolcunun kendisi bile nasıl döneceğinden emin değildir. Ee, hepiniz takdir edersiniz ki futbolculara yılda iki defa yükleme yapılır. Kondisyon yüklemesinden bahsediyorum. Bir tanesi yaz kamp döneminde, diğeri de Ocak-Şubat aylarında ligin devre arasında kış döneminde. E, futbolcular belki de profesyonel hayatları boyunca ilk defa bu tarihlerde bir yükleme alacaklar. E, bu da tabii ki E, nasıl reaksiyon verecek vücut bilmiyoruz. Daha önce çok iyi oynamış oyuncular performans veremeyebilir ya da çok göz ardında olmuş oyuncular bir anda e, kendilerini ön planda bulabilirler. Ondan dolayı biraz değişik bir süreç bizleri bekliyor açıkçası. Hocalar, oyuncular kendileri de şu an sahada ne vereceklerini inanın bilmiyorlardı. Tabii ki beyin olarak hepsi e, aynı e, mantalitedeler hala ama vücut onlara ne kadar izin verecek ya da bu süreçte vücut o kondisyon yüklemesini ne kadar kabul edecek, onlar da biraz muallaktadır. Bunu bir kere bir kenara koymamız lazım. Diğer taraftan maçların hepsi seyircisiz oynanacak. Ee, bazı takımlar var ki seyircileri, taraftarları arkasına alarak daha bir güç bulan, daha bir kuvvet bulan takımdır. Ee, o takımları biraz daha dikkatli analiz etmek lazım. Bahis alırken e, biraz daha onu ön planda tutmak lazım. Mesela atıyorum İzmir'de Göztepe taraftarı bir başkadır. Yani Göztepe taraftarı bir başka futbol oynar. Bunun gibi takımları mutlaka e, bahis alırken bir daha bir defa daha analiz etmekte fayda var diye düşünüyorum. E, diğer bir değişiklik de beş oyuncu değişikliği hakkı oldu bildiğiniz gibi e, iki bin yirminin sonuna kadar. E, bu süreçte pandemi sürecinden dolayı beş oyuncu değişikliği hakkı tanıdı İ F A B. E, Almanya'da bunu uygulayacak. Şöyle bir durum oldu yalnız. E, üç defa da bu değişiklik hakkını kullanabilecekler. beş defa oyunu ayrı ayrı durdurmayacaklar. Bu da oyunun çok fazla soğumasına sebebiyet vermeyecek. Ben bunu biraz daha fazla olur diye düşünüyordum. Ama bu üç defa oyuncu değiştirme hakkını kullanma durumu açıkçası biraz iyi olmuş. Ben e, yoksa çok endişelerim vardı bu konu hakkında. E, devre arasında isterlerse beş oyuncu birden oyuna sokabilirler. Ama oyun akarken üç defa oyunu durdurma hakkı olacak teknik direktörlerin. E, biraz önce kondisyondan bahsettik. E, bu kondisyon eksikliği özellikle e, defans oyuncularında biraz sıkıntı yaratabilir. Yani arkaya adam kaçırmadan bahsediyorum. Bu da maçlarda penaltı ya da kart sayısının da artışına sebep olabilir. Yarın bunu bir gözlemlemekte fayda var. Yarınki maça göre, maçlara göre e, önümüzdeki süreçteki maçları da biraz daha kafamızda oturtabiliriz. Kartlar ne şekilde çıkacak, oyuncular ne, ne şekilde dönmüş. Çünkü üç aşağı beş yukarı bunu analiz edebiliriz. E, diğer taraftan şöyle bir durum da var. Her takım aynı şartlarda çalışmamış olabilir. Mesela Türkiye'den örnek verelim. E, büyük takımlarımızın imkanlarıyla Anadolu Kulübü'nün imkanları çok daha farklı oluyor. Bunu e, idman sahalarından, antrenman sahalarından tutun da e, kulüpteki yönetim şekline kadar, e, psikolojik danışmanlarına kadar, evdeki çalışma sistemlerine kadar hepsi fark ediyor. Ondan dolayı kulüplerin büyüklüğü de e, bu anlamda biraz daha fark yaratabilir diye düşünüyorum. E, çünkü imkanları fazla olan takımlar mutlaka teknolojiyi biraz daha fazla kullanmışlardır. Mutlaka oyuncularına biraz daha fazla dokunma şansı yakalamışlardır. Ondan dolayı İki takım arasında bahis alırken ya da e, tahminde bulunurken bunları da ben küçük küçük e, aklımıza getirmekte fayda var. Tabii ki bunların hepsi başlı başına bir neden olamaz ama bunların hepsi birleştiği zaman bir e, neden ya da kafamızın bir tarafına kayması gibi sebepleri oluşturabilir. E, maçlara yavaş yavaş geçelim isterseniz. Bunları sizlere birazcık uzun uzun anlatmaya çalıştım. E, sadece bu anlattığım yarınki maçlar için değil. Hani gelecek üç beş hafta içinde kafanızda bir şeyler şekillensin istedim. Ondan dolayı biraz detaylı anlattım. Vaktinizi de aldım. Biliyorum kuponları bekliyorsunuz. Hemen onlara geçiyorum. Kuponlara geçmeden önce şunu da en son söylemekte fayda var. Ne olursa olsun <clears throat> ilk maçlar özellikle sürprizlere açık olur. Ben ne yorum yaparsam yapayım, bundan önceki maçlarda kazandırma oranım evet çok yüksek. E, şu an Instagram, Twitter'da farklı spor branşları çok yüksek ama şu an bahsettiğimiz konu bambaşka bir konu. Ondan dolayı bahislerinizi alırken mümkün olduğunca düşük miktarlarda bahis almaya çalışın. Biraz daha keyifli, biraz daha o futbolun yeniden ilk heyecanını yaşayalım istiyorum. E, kazanma hırsımızı bir tık daha geride tutalım. Benim tavsiyem sizlere şu olacak. Biraz önce bahsettim, iki altmış dört ve on yedi elli sekiz gibi iki tane kupon oluşturdum dedim. Bir tanesi biraz daha olası, on yedi elli sekiz oranda biraz daha sürpriz olasılıklı. Ben sizin yerinizde olsam on yedi nokta elli sekiz oranlı kuponu denerim. Ee, daha küçük miktarla daha büyük heyecan yaşamak daha iyi olur. Çünkü <clears throat> ekstra e, hiç bilmediğimiz e, kaotik bir ortamda çok fazla e, para basıp da e, açıkçası kendimizi riske atmayalım diye düşünüyorum. Bunun ışığında lütfen bahislerinizi alın ve verdiğim bahislerin de e, tutma olası ne kadar olacak onu yarın hep birlikte göreceğiz. <clears throat> Muhtemelen yarın en çok izlenecek maçlardan bir tanesi olan Dortmund-Schalke maçıyla başlayalım. Öncelikle e, Dortmund'da önemli eksikler var. E, Marco Reus bu maçta olmayacak. Axel Witsel, Emre Can e, bu maçta olmayacak. Üçü de Dortmund için gerçekten önemli oyuncular. Özellikle Axel Witsel ve Emre Can e, çok fazla dinamizm katıyorlar oyuna. E, iyi e, hem özellikle Axel Witsel oyunun iki tarafını çok çok iyi oynayan bir oyuncu. E, Emre Can biraz daha defansif kalıyor. E, ama ikisi birbirini gerçekten iyi tamamlıyor. Yani omurga anlamında ikisi de e, takıma iyi oturmuş oyuncular. İkisinde olmaması bir kere Dortmund için gerçekten büyük bir handikap. Aynı zamanda Dortmund-Schalke maçının bir derbi olduğunu da unutmayın. Derbi maçları her sonucu açıktır. Fakat e, biraz önce bahsettim ya, taraftar çok önemli diye.
Dortmund'da maalesef o bildiğimiz sarı duvarı göremiyoruz. O muhteşem tribünden mahrum kalacağız bir süre daha. Ee, hem seyircinin olmaması hem de iki tane omurga oyuncusunun olmaması aslında bir handikap gibi görünüyor Dortmund adına. Fakat diğer taraftan Schalke'de de iki tane önemli stoper yok. Bir tanesi çok yakından tanıdığımız Ozan Kabak, Ozan Kabak, e, diğeri de Stambouli. İkisi de gerçekten önemli ve bunları ikame edecek oyuncuları da yok Schalke'nin. Aslında Schalke e, Dortmund'da gerçekten ters gelen takımlardan bir tanesi. E, Dortmund'da sorun çıkarabilir mi? Çıkarabilir. Fakat özellikle savunmadaki eksiklikler beni biraz daha Dortmund tarafına kaymama neden oluyor. Çünkü biraz önce Dortmund'daki eksikleri sayarken diğer taraftan olanları da söylemek lazım. E, bunlar e, biraz önce saydım, Axel Witsel, Emre Can ve Reus yokken e, Sancho, Götze, Haaland ve Thorgan Hazard gibi oyuncular da mevcut. E, özellikle Sancho'nun ben eksik olan Schalke defansına çok zor anlar yaş- yaşatacağını düşünüyorum. E, Haaland geldiği zaman zaten e, topu içeri atma becerisi olan bir oyuncu. Her ne kadar yaşı çok genç olsa da ve bir anda kendini bambaşka bir arenada bulmuş olsa da yine de bu yükün altından oynadığı dönemde iyi kalktı. Ben e, eksiklere rağmen e, Dortmund'un kazanacağını düşünüyorum. E, gol bahsine girmek istemiyorum. E, bu maç için ben sadece Dortmund galibiyeti e, söyle önermek istiyorum sizlere. Taraftar olmayacak, seyirci olmayacak. Bu da e, hocayla saha içindeki iletişimin bir tık daha iyi olması anlamına geliyor. E, kenarda da Dortmund'un e, kenar ekibine baktığımız zaman da Favre'nin olması onlar için de bir avantaj olacak diye düşünüyorum ben. E, gollü olur mu? Çok emin değilim. Ben çok fazla gol olacağını da düşünmüyorum. E, ama sanki Dortmund bir tık daha yakın gibi duruyor. E, tabii ki bu maça yüklü bahisler alınacaktır mutlaka. Hem Dortmund galibiyeti hem iki buçuk gol üstüne de çok fazla bahis alınacaktır. E, ben Dortmund galibiyetini bir adım öne çıkarmak istiyorum. Biraz önce söylediğim özellikle e, Schalke'nin savunmasındaki eksiklerden e, ben Dortmund'un iyi faydalanacağını düşünüyorum. Ondan dolayı tercihim bir olacak ama başta söylediğim şeyi unutmayın. Her türlü sonuçlar açıktır bu maçlar. Ama ben yine de bu, ter- bu maç için tercihim bir olarak kullanacağım. Oranı da bir otuz sekiz Türkiye İddaa Bülteni'nde. Diğer maçımız da Leipzig-Freiburg maçı. Biraz önce dedim sağ kenarında e, Favre'nin olması bir tık daha onları öne geçiriyor diye. E, Leipzig-Freiburg maçında ise Nagelsmann'ın Leipzig'in başında olması bir tık değil üç dört tık öne geçiriyor bence Leipzig'i. E, Nagelsmann'a olan ayrı benim e, sempatimi, takibimi zaten beni takip eden arkadaşlarım bileceklerdir. Normal sezon içinde belki de e, çok bahis aldığım takımlardan bir tanesidir Leipzig. Özellikle gol anlamında çok fazla bahis aldığım takımlardan bir tanesidir. Çünkü Nagelsmann'ın artık oyun felsefesini çok net biliyoruz. Nerelerden e, buraya kadar geldiğini adım adım takip ettiğim hocalardan bir tanesi. Biraz önce videonun başında da ben söylerken e, hani Bir önceki istatistiklerin hepsini yok saymamız gerekiyor. Ama hocaların oyun formatlarını en azından biliyor, biliyoruz diye e, lanse etmişim sizlere. İşte tam da aslında Nagelsmann buna örnek, çok iyi bir örnek. E, bildiğiniz gibi daha önceki videolarımda da ben bunu söyledim. Nagelsmann çok büyük kulüplerden, Madrid'den dahi teklif gitmişti zamanında. Çok erken olduğu için kabul etmemiştik. Kendini bilen, ne istediğini bilen ve sahada ne oynattığını bilen hocalardan bir tanesi. Gerçekten benim ayrı bir sempatim var e, Nagelsmann'a karşı. Nagelsmann oyunun sürekli içinde olan bir teknik direktör. Yarın da ben mutlaka e, sürekli saha içinde bir iletişim halinde olacağını düşünüyorum. Kaldı ki Leipzig-Freiburg arasında da kadro kalitesi gerçekten bariz şekilde gözler önünde. Bu maç için de yüklü bahisler alınacaktır yarın. Ama neresinden bakarsanız bakın e, bu maçta Leipzig galibiyeti bir tık önde olsa da Freiburg'un da gol bulma ihtimalini lütfen unutmayın. Özellikle duran toplardan Freiburg'un gol bulma ihtimali yüksek. E, Leipzig önde oynamayı seven bir takım olduğundan bahsettim biraz önce. E, hücum oynamayı seven bir takım olduğundan, Nagelsmann'ın mantığından bahsettim. Arkada geniş alanlarda Freiburg'un da gol bulma ihtimalini düşündüğümden dolayı ben bu maç için tercihimi iki buçuk gol üstünden yana kullanmak istiyorum. Umarım yanılmayız. E, yanılırsak da dediğim gibi e, birazcık artık bu ısınma turları diyelim. Sizler de lütfen bahis alırken dikkatli olun, bir kere daha yenilemekte fayda var. Ama benim e, topladığım bilgiler e, aklıma mantığıma yatan bu maçın iki buçuk gol üstü olacağı yönünde, umarım yanılmayız. Diğer maçımız da e, oranda bir kırk beş iki buçuk gol üstün. Diğer maçımız da Fortuna Düsseldorf Paderborn maçı. Günün e, belki ilgi çeken maçlarından bir tanesi değil ama düşme potasını çok yakından ilgilendiren bir maç. Hani derler ya altı puanlık maçta, tam da kelimenin tam anlamıyla bu altı puanlık bir maç. E, Fortuna Düsseldorf araya girmeden önce e, iyi işler çıkardı. Biraz önce bahsettim. Onları biz yok sayalım dedim ama biraz önce bahsettim, hoca faktörü de burada devreye girecek. Ben biraz daha çünkü hocalardan yola çıkmaya çalıştım bu bahisleri alırken. E, araya girmeden önce dört beraberlik, bir galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Yani hoca gerçekten bir mantık oturtmaya başladı takıma. Kazanamadılar ama kaybetmediler de. E, ve dört beraberlik, dört puan demek, bir galibiyet, dört yedi puan. Yani bu düşme potasındaki bir takım için hiç de kötü bir puan sıralaması değil. Diğer tarafta Paderborn'a geçtiğimiz zaman Paderborn Almanya'da e, bu pandeminin, virüsün ilk bulunan bulgularının bulunduğu takım. Yani bu süreçten ilk onlar etkilendi. E, sportif direktörleri ayrıldı. Açıkçası e, biraz daha kaotik bir ortama e, girmiş oldu Paderborn.
E, Mbamba yok e, önemli oyuncuları. Zaten düşük bütçeli takımlarda önemli oyunculardan bir tanesi olmadığı zaman takım büyük sıkıntılara yol açıyor. E, iki takımın da düşme potasında olması, eğer maçta bir gol olursa golü bulan, öne geçen tarafın e, sanki biraz daha skoru tutmaya yönelik, kaldı ki kondisyonlarının da çok üst düzey olmadığını düşünürsek iki takımın da e, hani biraz önce bahsettiğim gibi çok fazla e, bu pandemi sürecinde oyunculara çok fazla dokunabilme imkanları olmadı diğer büyük takımlara oranla. E, kondisyon oranları biraz daha düşük olabilir ve gol atan takımın ben biraz daha oyunu rolantiye almaya e, geçeceğini ve maçın da e, az gollerde kalacağını düşünüyorum. Ondan dolayı tercihimi üç buçuk gol altı olarak sizlere önermek istiyorum. Oranı da bir otuz iki, üç buçuk gol altı için bir otuz iki gerçekten iyi bir oran. Umarım yanılmayız. Umarım ilk yarıdan üç dört gol izlemeyiz ve üç buçuk gol altı bahsiyle kazanmayı başarırız. E, ben üç maçı sizler için hemen kısaca toplayayım. Bu günün ideal kuponu olarak benim oluşturduğum kupon. Dortmund Schalke maç sonu bir, Leipzig Freiburg iki buçuk gol üstü, Fortuna Düsseldorf Paderborn üç buçuk gol altı, toplamda iki nokta altmış dört gibi bir orana ulaşıyoruz. Bu günün ideal kuponu. Şimdi bir de size on yedi elli sekiz oranlı bir sürpriz kupon önereceğim. Biraz önce Dortmund Schalke maçından bahsetmiştim. Dortmund'un kazanacağını düşünüyorum. Ee, diğer tarafta her ne kadar Schalke'nin defans hattında eksikleri olsa da ben e, aradan çıkmış bir takımın ve e, uzun zaman sonra e, futbol oynamaya dönmüş bir takımın özellikle skoru bulduktan sonra çok fazla da e, üstüne gideceğini düşünmüyorum. Çünkü Schalke zaten imkanları kısıtlı ve ondan dolayı bir üç buçuk gol altı tercihini size önereceğim. iki on oranı var. Diğer tarafta e, Fortuna Düsseldorf Paderborn maçı. Fortuna Düsseldorf'un hocasının takıma etki ettiğini e, ve Paderborn'un da bu süreçten biraz daha fazla etkilendiğinden bahsetmiştim. Ondan dolayı ben tercihim bir ve üç buçuk gol altı olarak e, seçtim. iki nokta yetmiş gibi bir de oranı var. Diğer maçımızda Hoffenheim Hertha Berlin. Bu maç için e, çok fazla detaya girmedim. Ama e, şöyle bir şey söyleyebilirim size. E, Hertha Berlin'in hocası yeni geldi, Labbadia. Labbadia gerçekten iyi hocalardan bir tanesidir. E, o ligi de iyi bilir. Biraz daha hücum futbolu oynatır. Zaten kendi açıklamaları da var aslında. E, dört üç sistemini benimseyen bir yapım var diye. E, ben özellikle eksik Hoffenheim karşısında e, Hertha Berlin'in gol bulma ihtimalini düşünüyorum. E, bu maçın çok da gollü olacağını düşünmüyorum. Sürpriz çıkacaksa bence bu maçtan çıkabilir. Çünkü Hoffenheim'de hem Kramaric hem de Adamyan yok. Biri yedi gollü, biri beş gollü. E, yani bu da demek oluyor ki Hoffenheim'in gol yolunda sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyoruz. E, diğer tarafta Hertha Berlin eğer gol bulursa e, Hoffenheim karşılık verebilir mi bilmiyorum. Endişelerim var. Ben Hertha Berlin'in biraz daha motive olabileceğini düşünüyorum. Ondan dolayı iki ve dört buçuk gol altı üç on oranıyla sizlere önermek istiyorum. Toplamda on yedi nokta elli sekiz gibi orana ulaşıyor. Sürpriz kuponu hemen tekrarlayalım. Dortmund Schalke bir ve üç buçuk gol altı. Hoffenheim Hertha Berlin iki ve dört buçuk gol altı. E, Fortuna Düsseldorf Paderborn bir ve üç buçuk gol altı. Toplamda on yedi nokta elli sekiz gibi orana ulaşıyoruz. Ee, uzun zaman sonra oluşturduğumuz, e, keyifle oluşturduğumuz bir kupon oldu. Biraz fazla anlattım, biraz detaylara indim. E, boğuldunuz biliyorum ama bunları anlatmak durumundaydım. E, birini anlatmasam bir yer eksik kalacaktı. Ondan dolayı hepsini tek tek sizlere anlatmaya çalıştım. E, umarım yarın gece yine birlikte olma şansımız olur. Yine yarın gece için bir e, video çekmeyi planlıyorum pazar günü maçları için. Çekebilirsem, vaktim olursa çekmeye çalışacağım. E, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bundan sonra muhtemelen biraz daha sık birlikte olma şansımız var gibi duruyor. Eğer çok aksi ve ekstrem bir durum olmazsa. Ee, dediğim gibi videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.